Blokzincir nedir? Blokzincir, verilerin bloklar halinde saklandığı, dağıtık ve merkeziyetsiz bir dijital kayıt sistemidir. Yani her bilgi bir bloğa yazılır ve bu bloklar bir zincir gibi birbirine bağlanır. En önemli özelliği, geri döndürülemez ve değiştirilemez olmasıdır. Bloklar nasıl çalışır? Her blok, üç temel bilgi içerir. Veri, örneğin bir para transferi. Önceki bloğun hash değeri. Kendi hash değeri. Hash nedir? Blok içeriğini temsil eden dijital bir parmak izi gibidir. Eğer veride küçücük bir değişiklik olursa, hash tamamen değişir. Bir blok tamamlandığında, oluşturduğu hash bir sonraki bloğa aktarılır. Böylece zincir kopmaz. Dağıtık yapı ve güvenlik. Blokzincir sistemleri merkezi değil, yani tek bir sunucuya bağlı çalışmaz. Bilgiler binlerce, hatta milyonlarca bilgisayarda aynı anda saklanır. Bu yüzden hacklenmesi neredeyse imkansızdır. Bir bilgisayardaki veriyi değiştirsen bile diğer binlerce kopya onu hemen reddeder. Bu sistemin adı, Dağıtık Defter Teknolojisi, Distributed Ledger Technology DLT. Kripto paralarla ilişkisi. Bitcoin, Ethereum gibi kripto paralar blokzincir teknolojisiyle çalışır. Her para transferi bir işlem olarak bloklara yazılır ve ağdaki herkes tarafından doğrulanır. Böylece banka olmadan güvenli şekilde para gönderilebilir. Ama blokzincir sadece kripto demek değildir. Nerelerde kullanılır? Blokzincir teknolojisi şunlarda da kullanılıyor. Tapu ve mülkiyet işlemleri. Tedarik zinciri takibi. Sağlık kayıtları. Dijital kimlikler. Akıllı sözleşmeler, smart contracts. Örneğin bir ürünün tarladan markete kadar tüm yolculuğu blokzincire yazılabilir. Böylece sahtecilik önlenir, güven artar. Artılar ve eksiler. Avantajlar. Şeffaflık. Güvenlik. Merkeziyetsizlik. Geriye dönük müdahale edilemezlik. Dezavantajlar. Yavaşlık, özellikle büyük ağlarda. Enerji tüketimi. Hukuki belirsizlikler. Blokzincir sadece teknoloji değil, aynı zamanda güvenin dijital versiyonu diyebiliriz.
Henüz yolun başında olsa da, birçok alanda devrim yaratmaya başladı bile. Sen de bu devrimi anlamak için ilk adımı attın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü daha nice teknoloji konusunu birlikte keşfedeceğiz.